Yüzyıllık Mühür, Çanakkale Destanı'nın etkileyici hikayeleriyle T R T bir'de ekrana gelmeye devam ediyor. Sevilen dizinin bu akşam ekrana gelecek yeni bölümüne dair oldukça merak uyandıran sahneler bir de bugün de az sonra.
Kroos'u oyundan düşürdü. Castro'ya pası. Aubameyang. Aubameyang ve mükemmel müdahale.
Şampiyonlar Ligi coşkusu tüm heyecanıyla T R T bir'de yaşanmaya devam ediyor.
Top direkten dönüyor ve gol.
Spor Manşet programının sunucusu Serkan Yetkin ve T R T'nin usta spor yorumcusu Cem Dizdar, Şampiyonlar Ligi gecesine dair özel açıklamalarıyla bir de bugünün konuğu. Az sonra.
Ya işte kendi ülkesinin en derinlikli takımı, tarihsel olarak en güçlü takımlarından Doğru. bir tanesi.
Tarihin akışını değiştiren bir milletin ölümsüz kahramanlarının hikayesi Yüzyıllık Mühür, Salı akşamına damgasını vurmaya devam ediyor.
Helal olsun oğlum.
Etkileyici çekimleri ve senaryosuyla gönüllerde taht kuran Yüzyıllık Mühür, bu akşam ekrana gelecek yeni bölümüyle izleyicisiyle buluşuyor. Sevilen dizi T R T bir izleyicilerine yine bolca aksiyon ve sürprizler vaat ediyor.
Ben Avustralya'da doğdum ve bu topraklara aidim. Biz bu yanlış savaşın bedelini öyle büyük acılarla ödedik ki.
Yüzyıllık Mühür, kadın kahramanların yeni bölümüyle T R T bir izleyicileri Çanakkale cephesinin belki de en sıra dışı kahramanı ve bir asilzadenin kızı olan Elizabeth'in nefes kesen maceralarına şahit olacak.
Babamın Harvey ile nişanlanmamıza izin vermesi bizim için sürpriz olmuştu. Çok sarsmıştı. Hayatımın aşkını babamın zoruyla ve kendi ellerimle bir araya getirdim.
Hayır, izin vermiyorum. Hiçbir yere gidemezsin.
Ben kararımı çoktan verdim. Vazgeçecek değilim.
Aşkı uğruna ölüme meydan okuyan ve kendisini kanlı bir savaşın ortasında bulan Elizabeth'in yüreklere dokunan hikayesinde kendinizden izler bulacak ve uzun süre unutulmayacak anlara şahit olacaksınız.
Yapımcılığını Miraç Kazancı'nın üstlendiği ve yönetmenliğini Mehmet Bahadır Er'in yaptığı ekrana gelen bölümleriyle izleyiciden tam not alan yüz yıllık Mühür yine oldukça etkileyici bir bölümle karşınızda olacak. T R T bir yüz yıllık mühürle şanlı bir milletin destansı mücadelesine sahne oluyor. yüz yıllık Mühür Kadın Kahramanlar yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide T R T bir'de.
Şampiyonlar Ligi'nde F grubunda Santiago Bernabeu'da Real Madrid
Devler Ligi'nin nefesleri kesen mücadeleleri T R T bir'de ekrana gelmeye devam ediyor.
topun başında. Muhteşem bir gol.
La Liga'da beklentilerin uzağında bir performans ortaya koyan Real Madrid evinde Legia Varşova'yı ağırlıyor.
bir sıfırdan iki bire getiriyor Real Madrid.
Şampiyonlar Ligi ikinci hafta karşılaşmasında deplasmanda Borussia Dortmund'la berabere kalan Eflatun Beyazlılar bu gece oynanacak ve tüm coşkusuyla T R T bir'de ekrana gelecek karşılaşmaya mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Ronaldo müthiş bir gole imza atıyor. Klasını konuşturuyor Cristiano Ronaldo.
Son üç maçtır berabere kalan bir Real Madrid var ligde. Zidane'la birlikte zaman zaman sıkıntılar yaşayabilirler. Cristiano Ronaldo özellikle Avrupa Şampiyonası'nda geçirdiği sakatlığın ardından daha hazır değil henüz. Hazır bir Ronaldo izleyemiyoruz. Bir de tabii transfer cezası aldı biliyorsunuz Real Madrid ve kendi içinde şu anda bünyesinde bulunan futbolcularla sözleşme yenileme durumu var ki birçok yıldız oyuncudan bahsediyoruz. Onların sözleşmesini daha da iyileştirip takımda tutmaya çalışacaklar. Çünkü transfer yapamayacaklar. E, bu tarz sıkıntılarla uğraşıyorlar ama henüz sezonun başı e, İspanya'da çok puan kayıp e, kaybı yaşamasına rağmen Real Madrid ikinci sırada zaten, çok zirveden uzak durumda değil. Keza Barcelona da puan kaybediyor. E, bu problemi aşarlar. Real Madrid için sıkıntı olmaz bu. E, Şampiyonlar Ligi'nde de e, grubunda belki Lizbon maçında sıkıntı yaşadılar. Son anlarda golü buldular. E, ama Dortmund maçında da gördük. Real Madrid zaten gruptan çıkacaktır.
İyi uzandı ve topu çıkarttı. Cristiano Ronaldo uzaktan bir şut. Rui Patricio
Transfer yasağına ve yıldız oyuncusu Cristiano Ronaldo'nun sezona formsuz başlamasına rağmen Real Madrid diğer yıllarda olduğu gibi bu yılda kupanın mutlak favorilerinden.
Ronaldo çok uzak mesafeden kaleyi denedi. İkinci devrenin
Şampiyonlar Ligi futbolun dünyadaki en büyük e, Zemini, en pahalı zemini. O açıdan da yani ligdeki durumu, ligde olan bitenler pek oraya yansımaz diye düşünüyorum ben. Çünkü dünyanın en elit futbolcularının toplandığı bir yarışma, Şampiyonlar Ligi yarışması. Zaten genellikle büyük takımlar sıkıntılarını Şampiyonlar Ligi'nde problemlerini çözerek hallediyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde biraz vites yükselten takımlar liglerine de bunu yansıtıyorlar. O açıdan Real Madrid için bunun hani bu durağına dönmüş Real Madrid için bir şans olacağını düşünüyorum.
Sergio Ramos orta ceza alanına, Ronaldo dışarı gitti top.
üç puana yakın olan her ne kadar Eflatun Beyazlılar olsa da futbolun sürprizlere gebe bir oyun olduğu asla unutulmamalı.
Çok hızlı geldi o noktaya. Benzema ortada. Benzema! Son anda müdahale Sokratis'ten.
Polonya futbolu düşünüldüğünde, Legia Varşova'nın halleri düşünüldüğünde, ligdeki yeri düşünüldüğünde e, kuşkusuz ki e, Real Madrid'in uzak ara favori göründüğü bir karşılaşma. Bu tür maçlarda, yani özellikle bu seviye yarışmalarda ve bu tür maçlarda yapılan e, çıkışlar lige de kendi adıma e, söylemem gerekirse e, olumlu yansır diye düşünüyorum.
Carvajal içeri doldurdu. Cristiano Ronaldo direkten döndü. Atak devam ediyor. Top ağlara gitti ama offside.
Gol yollarında geçen sezonki performansından uzak olan Madrid temsilcisi, yıldız oyuncularıyla rakipleri karşısında skor tabelasının mutlak hakimi.
Cristiano Ronaldo az önce beraber Morata topu ağlara gönderdi ama offside nedeniyle bu pozisyon gol değeri kazanmıyor.
Kendi adıma yani üç gollü bir karşılaşma bekliyorum ama iki bir olur, üç olur, üç üstü olur onu bilmiyorum. Yani böyle biraz bahisçi, evet biraz biraz bahisçi gibi konuştum gerçi, hiç anlamıyorum o işlerden ama yani gollü bir karşılaşma olur ki e, hem Şampiyonlar Ligi için hem La Liga için Real Madrid şöyle bir kabuğunu değiştirsin.
İki, iki buçuk, <laughs> iki buçuk üstü olur. Evet.
Modric sola döndü. James Rodriguez kafa vuruşu ve Morata bir sıfırdan iki bire getiriyor Real Madrid. Morata'nın golüyle son ev sahibi takım.
Anlaşılan o ki bu gece T R T bir ayrıcalığıyla ekranlara gelecek mücadele her yönüyle unutulmaz anlara sahne olacak.
Alvaro Morata altmış yedinci dakikada Benzema'nın yerine oyuna dahil olmuş.
Polonya futbolu biliyorsun Avrupa'daki bizden sonraki taraftara, yüksek taraftara sahip. Yani bizim üstümüzde, evet bizim üstümüzdeler.
Meşaleler elde.
Bizde sekiz bin beş yüz kişiyken onlar da dokuz bin üzerinde, dokuz bin beş yüz işte on bin aralığında taraftar topluyorlar. Yani bizde maça gitme devamlılığı ne kadarsa onlarda da o kadar. Bu futbolcunun gelişimi için önemli bir şeydir. Olumsuz anlamda söylüyorum. Yani daha az seyircinin gittiği liglerde oynayan oyuncular o oyuna muhabbetle bağlanamazlar, kendilerini iyi hissedemezler, oyun onları coşturmaz. Sadece işlerini yapar, köşelerine çekilirler.
Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih gibi Avrupa'nın dev kulüpleri her yıl olduğu gibi bu yılda kupanın mutlak favori takımları.
Sağa döndü. James Rodriguez topu kaptırdı, atak devam ediyor. Carvajal içeri doldurdu.
Ancak Cem Dizdar'ın bu yılki favorileri oldukça sürpriz takımlar.
Cristiano Ronaldo direkten döndü, atak devam ediyor. Topu
Genellikle Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi sezonu başlanıldığında klasik sorulardan biridir. Favoriniz hangi takım diye.
Evet, favorim hangi takım? Favorim Beşiktaş. Zaten Beşiktaş'ı tutuyorum. Beşiktaş kupayı alsın istiyorum. Beşiktaş almazsa Leicester alsın derim. Yani ben öyle bir futbola buralardan, bu romanstan, bu romantizmden bakıyorum. E ama bu oyun bu geldiği seviyede e, buna çok izin vermiyor. Bu biraz takım büyüklükleriyle ilgili şey.
Şampiyonlar Ligi heyecanı T R T bir'de devam ediyor.
Real Madrid Legia Varşova karşılaşması saat yirmi bir kırk beşte T R T bir'de.
Keyifle izleyeceğiniz bu mücadele bugün T R T bir'de.